Şey, ölümle yaşam arasındaki farkla astral seyahatle yaşam arasındaki fark aynı mıdır? Ölünce geri dönmediğimiz gibi astral seyahat yapınca da geri dönmeme ihtimalimiz var mıdır?
Şaşırttın beni. Harbi bu soruyu beklemiyordum senden bu kadar. Az önceki gelen şeyden sonra bunu hiç beklemiyordum. Çok profesyonel girdim bu sefer. Ee, astral alemdeki bedenimiz, bedenimizle, bilincimizle ruhsal alemdeki beden ve bilinç çok farklıdır. Astral beden diye bir şey vardır. Bir de ruh. Ruhun bedeni ışıktır, nurdur. Astral bedeniniz şu anki göründüğünüz görselinizle varsınızdır. Ama yine say, saydamsınız ve enerji boyutundasınız. Haliyle bir kütleniz yok. Yani bir şeylere dokun, dokunmak istediğiniz öyle dokunamıyorsunuz. Boşluğa geliyor. Ama dokunma, hissetme ya da dokunma kısmında ilerleyebilirseniz bunun dereceleri, level'ları var.
Hissetmek.
Yani seviyeleri var. Astral alemlerin de oradaki gücü, gücünü kullanmanın da seviyeleri var. Üçüncü seviye derler ona. Objelere, bu alemdeki objelere dokunma seviyesi. Ben onu mesela bilinçsizce bir kere yaptım. Ondan sonra bir daha yapamadım. Bayağı bildiğin gerçek alemdeki, şu anki alemdeki bir objeyi kaldırıp böyle bir, bir müdahale falan da bulunmuştum ama bilinç dışında olmuştu. Bu da var. Ondan ötesi zaten dördüncü seviye var. O çok acayip. Ee, evrensel kütüphaneye erişiyorsun. Akaşik kayıtlar denen kütüphaneye erişiyorsun ve o evrensel kütüphanede zamanın başlangıcından zamanın sonuna kadar ne yaşandıysa, ne olduysa, ne tür varlıklar geldi gittiyse, bütün evrenden bahsediyorum, alemlerden. Hepsi kayıt altında. Yani o yüzden yani bizim yaptıklarımız da kayıt altında. Herkesin söylediğimiz de kayıt altında. Düşünceleriniz de kayıt altında bu arada.
Peki dönmemek?
Çünkü düşün, dönmemek olayı var, kaybolma olayı var ya da dönmek istememe olayı var ama zamansal ve yaşamsal döngünü bitirmediysen, herhangi bir travmatik bir etkileşim olmadıysa, mesela bitkisel hayata giren insanlara dikkat edin, hep bir travmatik bir e, olay yaşamışlardır ve onun sonrasında bir e, bitkisel hayata geçiş olmuştur mesela. Bu, ama astral alemde dönememen, dönememen için çok özel bir durum olması lazım.
Hayat detoksu mu yapmamız lazım?
Çok ileri gitmen lazım.